Hoş geldiniz, ben Harun Altay. macOS Terminal Eğitim serisinin 5. videosundayız. Eğer ilk 4 videoyu izlemediyseniz serinin 1. videosundan itibaren izleyerek devam edebilirsiniz. Ya da ihtiyacınızı göreceğini düşünüyorsanız bu eğitim videosundan da devam edebilirsiniz. Bu video itibariyle terminalde küçük bir script oluşturacağız. Bu otomatik çalışan bir script olmayacak veya arayüzde de çalışmayacak. Yalnızca terminalden veri alma, yani kullanıcı verisi alma, tarih ve saat bilgisi oluşturma, karakterleri dönüştürme, duruma göre işlem yapma ki case yapısı, artık hakim olduğunuz say komutunun kullanımı, bir dosyaya veri ekleme ve script'i çalıştırmak için izinleri ayarlama durumlarını bu videodaki örnekle birlikte oturtmuş olacağız. Şimdi terminale gelirsek. Burada bizim önceliğimiz eğer bir klasör yapısı oluşturmadıysak bunu oluşturmak ama biz ls yaptığımızda şurada bakın testi görüyoruz. Bu test klasörü içerisinde biz işlemlerimizi yapacağız. O yüzden cd test diyerek bu klasörün içerisine girelim. Yine bunun içinde test içinde diye bir klasörün olması lazım. Bu boş mu? Şöyle bir bakalım. Evet, şu anda boş durumda. Ve biz de yapacağımız işleme göre buraya uygun isimde bir sh dosyası oluşturalım. Nasıl oluşturacaktık? Nano ile birlikte ne diyelim adına? Günlük olsun. Ya da aslında şöyle de yapabiliriz. Test içinde klasörün içine bir de mkdir ile günlükler adında bir klasör oluşturabiliriz. Şimdi içine girelim. Ve bu klasörün içerisinde nano günlük.txt adında, tabi txt değil sh olsun, çalıştıracağız. Bir shell komut dosyası olması önemli. Bu isimde bir dosyayı oluşturuyoruz. İster buradan devam edebilirsiniz, isterseniz bunu boş olarak kaydedip bir metin editörüyle açabilirsiniz. Bu VC Studio olabilir. Eğer kullandığınız bir yapay zeka editörü varsa bununla da açabilirsiniz. Ama ben bunu Nano'da yapmaya devam edeceğim. Öncelikle ds ünlem bin slash 5 komutuyla başlıyoruz. Şimdi kullanıcı adını sistemden otomatik alarak kullanıcının adını belirlemeye çalışalım. Biz buradan elbette kullanıcının kendisinden de ismini girmesini isteyebiliriz. Ancak sistem kullanıcı ismi daha verimli olarak çalışacaktır. Ad eşittir. Tırnak açıyorum. Dolar süslü parantez. User 2 nokta tire. User bulamazsa da bilinmeyen olarak etiketlesin. Tırnağı kapatalım. Echo. Şimdi soruyu sormasını sağlayalım. Şöyle diyelim. Bugün kendini nasıl hissediyorsun? Şimdi buradan dönecek olan cevabı da duygu olarak işleyecek. Öyle olsun istiyoruz. Yani read duygu yazabiliriz. Şimdi tarih bilgisini almamız gerekiyor. Çünkü oluşturacağımız txt dosyasının bunu hem adında kullanacağız hem de içinde kullanacağız. Bu yüzden tarih verisini çekelim.
Tarih eşittir dolar parantez içerisinde date tırnak içinde şimdi formatı vermek gerekecek. Artıyla başladık. Yüzdeye bu yılı gösteriyor. Tire, yüzde m, tire, yüzde d, boşluk yüzde h, 2 nokta, yüzde m, tırnağı kapattım, parantezi de kapattım. Böylece tarih ifadesini yıl, ay, gün, saat ve dakika olarak alıyorum. Bunu hem dosyanın ismiyle birlikte kullanacağım, dosyanın adını oluştururken, hem de dosyanın içerisine bunu yazacağım. Ve tarihi nasıl görmek istediğimizi burada belirttik. Şimdi artık dosya adını oluşturmaya başlayabiliriz. Dosya eşittir. Dosya yolunu yazalım. Users altında Harun, altında test, onun da altında test içindeydi. Biz onun altına günlükler adında bir klasör koyduk ve oluşturacağımız dosya da burada oluşacak. Buna şöyle diyebiliriz: günlük alt tire dolar parantez içinde date boşluk artı ne diyeceğim? Yüzde f. Parantezi kapattım. Bunun sonunda da txt olacak. Zira oluşturmak istediğimiz dosya bir text dosyası. Dosya adının nasıl oluşturulacağını, nerede oluşturulacağını seçtikten sonra kullanıcıdan alınacak bir duygu ifadesi var. Bu duygu ifadesini büyük harfle yazabilir, küçük harfle yazabilir, araya boşluklar bırakabilir vesaire. Bunu temiz bir hale getirmemiz lazım. O yüzden buraya duygu alt tire temiz isminde bir değişken oluşturacağım. Ve şöyle diyeceğim. Dolar echo tırnak içinde kullanıcının vermiş olduğu duygu uzun çizgi tr, buradaki tr Türkçe anlamına gelmiyor arkadaşlar. Trim yani kırpma fonksiyonu. Tek tırnaklar içerisinde köşeli parantezleri açıp önce tabi başta iki nokta olacak. Önce upper, sonuna da iki nokta koyacağım. Boşluk bırakıyorum. Yine tek tırnaklar içerisinde köşeli parantezleri açıp kapatıp ardından iki noktalar arasına bu defa lower yazacağım. Dik çizgi tr tire d boşluk bırakıp iki tek tırnağın arasına da boşluk bırakıyorum. Böylece küçük harfe çevir ve boşlukları sil anlamına gelen bu komutu da vermiş oluyoruz. Şimdi txt dosyasının içerisine günlük kaydını eklememiz lazım. Yani kullanıcıdan alınan veriyi işleyip bir sonuç döndürmesini sağlayacağız. Echo -e. Peki bunu nasıl işleyecek? Bunu da anlatmamız lazım. Yine tırnak içinde yapacağız yapacağımız işlemi. Ters slash n bu bir sonraki satıra geç demek. Dolar tarih tire dolar ad 2 nokta dolar duygu Bunlar yazılacak. Peki nereye yazılacak? Dolar dosya. Şu bakın iki tane büyük karakteri diyelim buna. Bu iki tane büyük karakterini buraya koyarak buradaki verileri yazdırmak istediğimizi söylüyoruz buradaki dosyanın içerisine. Şimdi aslında bayağısını bir tamamladık, yani temel mantık ortaya çıktı. Sadece ne yazılacağıyla ilgili süreci komut olarak vermemiz lazım. Yani kullanıcının girdiği duyguya göre bizim bir karşılık oluşturmamız gerekiyor. Bunun için de case yapısından faydalanacağız. Case tırnak içinde yazamadım tırnağı. Hala yazamıyorum. Evet, yanlışlıkla ESC'ye basmışım. Evet, yanlışlıkla ESC'ye basarsanız Ctrl O yaparak ardından Enter'a basarak burayı bir kaydedip geri dönebilirsiniz. Evet, case demiştik tırnak içinde önce duygu temiz in. Bunun hemen kapatılışını şöyle yapalım. Bunun kapatılışı da şu şekilde oluyor. Case'in tam tersi, yani isek olarak bunu yazıyorsunuz. Şimdi kişi bize cevap olarak mutlu, harika, iyi, şahane, mükemmel, müthiş, bunun gibi değerler dönebilir. Eğer bunun gibi değerler dönüyorsa, şimdi açmadığımız parantezi kapatıyoruz. Alta geçiyoruz. Evet, böyle kullanılıyor. Yani bir parantez yok gördüğünüz üzere ama bunu öyle klasik parantezler gibi düşünmeyin. Evet, kişi böyle bir ifadeyle bize geri döndüyse, yani bu ifadelerden biriyle bize geri döndüyse, o halde diyoruz ki echo o zaman çok güzel. İşte adı her neyse. Pozitif kal diyelim. Ve bunu da dosyanın içerisine yazdıralım. Bunun sonrasında sesli bir bildirim de almak isteyelim. Ne desin? Harika görünüyorsun. Kişinin adı her neyse. Evet, temeli bu şekilde noktalı virgül koyacağız iki tane ve alta geçip sonraki duyguları da bu şekilde yazarak ilerleyeceğiz. Temel noktayı anladığınızı düşünüyorum. Ben bundan sonrasını kendim hızlı bir şekilde yazayım. Anlatmam gereken yere geldiğimde tekrar devam ederiz.
Evet, buraya kadar hızlı bir şekilde doldurdum. Şimdi bir noktayı özellikle size belirtmek için burada normal hızımıza geri dönüyoruz. Belirtilen şartlar dışında herhangi bir veri girerse kullanıcı o zaman ne olacak? Bunu da yıldızla bu şekilde gösteriyoruz. Bunlar dışında bir şey yazarsa kullanıcı eğer şöyle diyeceğiz. Duygunu analiz edemedim kullanıcı ve şöyle diyelim, kayıt altında. Bunu da büyük büyük dosya olarak dosyamıza ekleyeceğiz. Ve sesli bildirim olarak da kullanıcı duygunu tam olarak analiz edemedim. Yine de önemlisin gibi bir şey yazabilir. Daha doğrusu yazabilir değil tabii ki. Bunu söyleyebilir. Noktalı virgül, noktalı virgül. Ve sonrasında bu işlemleri yaptık. Kullanıcıya bilgi vermeye geldi sıra. Şöyle yazacak ekranda. Echo kayıt tamamlandı. Tabii dosyanın adını da yazsın. Dolar dosya. Bu kadar. Sonra ne yapacağız? Ctrl O, Enter, Ctrl X. Zaten günlüklerin içerisindeyim. Şimdi çağırsam çalışacak mı? İsterseniz çağıralım ve çalışmadığını bir görelim birlikte. Günlük.sh'ı getir diyorum. Gördüğünüz gibi izin problemleri var diyor. Tamam, izin problemlerini çözelim o zaman. Bunu nasıl yapıyorduk? Chmod'la. Komutu yazdıktan sonra artı x diyerek execute da veriyorduk. Yani çalıştırma yetkisi de veriyorduk. Hangi dosyaya? Günlük.sh dosyasına. Şimdi artık çalıştırabiliriz. Günlük.sh dosyasını çalıştırmak istediğimizi söyledik. Bugün kendini nasıl hissediyorsun diye sordu. Ben de şöyle berbat diyeyim.
Harun, üzülme. Her şey düzelecek.
Hayırlısı olsun. Bakın kayıt tamamlandı diyor ve kaydı yaptığı yeri uzun uzun bize gösteriyor. Diyor ki senin için tarih damgası da bastım ve txt klasörün içerisine bugünü artık oluşturmaya başladım diyor. Ben tekrardan dosyayı çalıştırdım. Bu defa da şöyle büyük harflerle iyi demeye çalışayım.
Harika görünüyorsun Harun.
Gördüğünüz üzere kayıt tamamlandı. Yine txt dosyasının yolunu bize gösteriyor. Şuradan testin içine girelim. Test içinde günlükler ve şuradaki txt dosyasını açtığımızda benim verdiğim yanıt, onun verdiği yazılı yanıt, yine benim verdiğim yanıt ve onun verdiği yazılı yanıt şeklinde burada log olarak bunlar tutuluyorlar. Bir de sanırım B12 almam lazım. Unuttum ne yazdığımı.
Şöyle nano ile açalım. Mesela buradan hangisini kullanalım şimdi? İyiyi, berbatı kullandık. Mesela yorgun ve kaygılıyı da kullanalım. Şöyle günlük.sh. Cevap olarak yorgun gelsin.
Kendini çok yorma Harun. Sen bize lazımsın.
Evet, bunu söyleyen tek şey makina. Ne kadar <laughs> üzüntü verici. Yok, değil tabii. Sağ olsunlar. Başka arkadaşlarımız da var bunu söyleyen. Tekrar günlük.sh diyelim. Kaygılı diyelim bir de.
Harun, her şey kontrol altında ve sen bir tanesin, rahatla.
Ay canım benim, çok teşekkür ederim. <laughs> Şimdi bunu çalıştırdık ve bütün komutların içinde de doğru yazıldığı çalışmasından da zaten ortaya çıkıyor. Peki bunu nasıl kontrol edeceğiz? İçinde nasıl yazdığını. İşte bunun için nano'yu kullanabiliriz ama cat'le okuyabiliriz. Şöyle diyelim. Cat günlük alt tire dolar parantez date boşluk artı yüzde format, yüzdeyi yazamadık. Yüzde format parantezi kapatıp nokta txt yazıyorum. Bakalım açacak mı? Tabii ki açacak ve ben burada yazılanları bu şekilde okuyabileceğim. Hiç nano'nun içine girmeden ya da dosyayı açmaya gerek duymadan. Evet, bu videonun da konularını böylece bitirmiş olduk. Basic seviyede bir script yazarak bunu çalıştırdık. Sesli olarak komutları duyduk. Dolar user yapısını size göstermiş oldum. Yani bu oturum açan kullanıcının adıyla işlem yapmanızı sağlar. Kısaltması tr olan trim fonksiyonunu öğrenmiş olduk. Say zaten bildiğiniz bir komut. Case yapısını öğrendik ve günlük dosyasına veri eklemeyi öğrendik. İzlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yorum yapıyorsunuzdur, beğenip paylaşıyorsunuzdur. Bu daha fazla insana ulaşabilmemiz demek. Sonraki eğitim videosunda farklı bir konuyla görüşürüz.